Merhaba dostlar. Bugünkü kutu açılışımız bir saç sakal tıraş makinesi. Uzun süredir Philips kullanıyordum. Yine tercihimi Philips'ten yana kullandım. Nedenlerini birazdan açıklayacağım. Şimdi bu sağ tarafta üniversite yıllarında 2012 ya da 2013 yılında sanırım Philips 3000 serisini almıştım. Şu başı zamanla eskiyebiliyor. Bunların da yedek parça listesinden satın almıştım. Bu şekilde hala eskisi çalışıyor. Almamın nedeni dediğim gibi çok uzun yıllardır kullanıyordum. Şimdi artık yeni bir seriye başlamam gerektiğini düşündüm. Burada da aparatlar var eskisinin tarakları işte. Bu 3000 serisini artık bir kenara bırakalım ve hoş geldin 7000 serisi. Şimdi araştırma içerisine girdim. Braun'la bunun arasında kaldım. Diğer markalara aslında hiç bakma gereği duymadım. Tabii bu bir tercih meselesi ama Philips'in hem malzeme kalitesi hem kullanım ömrü açısından tercihimi yeniden Philips yana kullandım. Burada 15'i bir arada görmeniz gerekiyor. Sözde 1 saat 120 dakika şarj süresi varmış. Yani 1 saat boyunca kullanabilirsiniz. Bu 7000 serisi tabi ıslak durumlarda da kullanabilirsiniz. Bu da bence iyi bir durum. Şimdi burada ne diye geçiyor modeli? Gördüğünüz gibi MG7940 slash 15 diye geçiyor modeli. 7000 serisinin modeli olarak söyleyebiliriz. Şimdi burada kutu içerisinde büyük ihtimalle bunlar çıkacak. Şarj aleti, bir tane çantası, geri kalan 15 tane aparatı var. Saç ve sakal, vücut, kulak, burun, ense için ayrı aparatlar mevcut. Bunları kutu açılışına başlayalım. Kutuyu açmadan önce tabii bunu nereden aldım? Amazon'dan aldım. 2 gün önce Amazon'da Prime'a özel bir indirim vardı. Prime'a üye oldum ve ben bunu 1650'ye falan aldım. 2 gün içerisinde de elime ulaştı. 2 gün sonra tekrardan şu an fiyata baktığımda 3000 küsür olmuş, bilginiz olsun.
Kutu bu şekilde arkadaşlar. Kutunun içinde direkt bakalım neler var. Burada direkt başlıklar çıkıyor. Malzeme kalitesi güzel duruyor. Burun için. Fırça temizlemek için. Başka bir aparat. Şu yanda numaralar var. 5, 4 milim. Bu tam saça göre 6 milim. Bu da 5 yazıyor gerçi. Bir şey fark etmiyor. Bak. Burada görüyor musun? 9, 10, 11, 12, 13. Bu şekilde hassas ayar yapabiliyorsun bununla. Tarak. Tamam mı? Bak. Burada da yine hassas bir şöyle çevirebiliyorsun. Güzel bir detay. İşte bu büyük saç için. Görüyor musun? Plastikten değil, ağır biraz demirden yapılmış. Ağzı büyük bunun. Dursun.
Saçın en büyük bir tane de burada var. 12 milim. Gerçi bu kaç milimdi? 9 milim. 4 milim. Evet. Bu şekilde bunları takarak saçınıza kesebilirsiniz. Bir tane daha mı varmış? 16 milim varmış. Dedikçe çıkıyor. Gerçekten. 3 yazıyor burada. Bir tane daha bir şey çıktı burada. 3, 4, 5, 6, 7. Şurada ne vardı? 1, 9'dan 13'e kadar. Bu da 3'ten 7'ye kadar bir aparat var. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fırçayı da sayacağız herhalde. 14 ve en son makinemizin başında bir tane var. 15. 15'i bir arada. Makine de bu arkadaşlar. MG7940. Malzeme kalitesi güzel yapmışlar. Şurası çelik değil. Yani ama hafif bir plastik de değil, güzel. Sakal şeyi. Böyle detaylı gösterelim bakalım. Şık. Bence güzel. Şarj aleti nerede? Onu çıkaralım. Büyük ihtimalle bunun altındadır. Şunu da çıkaralım. Burada bir sürü kağıt mat. Bak burada MG serileri var, tamam mı? Hepsini buradan açıp okuyabilirsin diyor. Bunları okumakta fayda var tabi. Kullanma kılavuzları falan var. Garanti belgeleri falan vardır. Ama bayağı kağıt israfı var burada. Sen de burada dur. Çantası ve şarjını merak ediyorum. Şarjı da bir taraf USB, diğer tarafı da bu şekilde gösterebilirim. Tabi bu USB bilgisayarınıza ya da USB girişi olan herhangi bir cihaza takıp şarj edebilirsiniz. Büyük başlıklı sabit gelmiyor. Standart gelmiyor. Bu şekilde geliyor. Bunu da gösterelim. Bu arada 15'i 1 dediği bir de çanta var tabi. Bu şekilde. Üzerinde Philips yazan gri bir çantası geliyor. Evet. Bu kalemlik gibi bir şey sanırım. Bu şekilde dediğim gibi kalemlik gibi bir şey. Bir gri çanta var. İçini doldurup tatile, başka yere gittiğinizde yanınıza taşımaya yarayabilir. Malzemeler bunlar. Kutusu bu şekilde. Kutuda başka bir şey yok. Şimdi bunun bir sesini dinleyelim. Sesi nasıl? Şimdi buraya bastığımızda yanıp sönüyor kırmızı şekilde. Şarj yok. Zaten yeni bir ürün aldığınızda 8 saat şarjda durması yeterli. Sonrasında belki bir test edebiliriz sesini falan. Bu şekilde ürün. Tercihinize bağlı. Kullanıcı deneyimleri daha sonra yorumlarda belirtirim ama Amazon'dan eksiksiz bir şekilde geldi. İstediğim modelde. Bakacağız. Memnun kalacak mıyız?